Merhaba, 2018 mimarlık mezunlarından Müge Yılmaz ben. Kariyerime mimarlık alanı dışında devam ediyorum. Kurumsal şirketlere kurum içi inovasyon ve girişimcilik üzerine stratejik danışmanlık veren Core Strateji bünyesinde junior danışman olarak çalışıyorum. Nasıl mimarlık fakültesinden mezun olup böyle bir şekilde adapte olabildiysem Covid sürecine de hızlı adapte olabildim. Çünkü bence Özyeğin mezunlarının en önemli kaslarından bir tanesi hızlı adapte olabilmeleri. Girişimci ruhlarını kenara bırakıyorum. Covid sürecinde peki ben neler yaptım? İşim nasıl etkilendi? Rutinimde neler değişti? Bunları anlatırsam şirket olarak tabii ki bizim de işlerimiz birazcık yavaşladı. Ancak hep yapmak istediğimiz ancak ertelediğimiz işlere öncelik verdik. O yüzden yoğunluğumuzun azaldığını söyleyemeyeceğim. Daha çok kitap okuyup, daha çok içerik geliştirip Medium'da paylaşır olduk. Bütün işlerimizi online'a taşıdık. Online kanallardan mentorluğa, fikir üretim seanslarına şu an halihazırda devam ediyoruz. Her sabah aynı işe gider gibi kalkıyorum, giyiniyorum. 9'da takım arkadaşlarımızla beraber olan Zoom toplantısına katılıyorum. Bunun dışında gün içinde goy goy seanslarımız oluyor. Birbirimizi bu şekilde motive etmeye çalışıyoruz. Kendime dedim ki kendime ayıracağım bir süreç olsun, bir yogaya başlayayım, egzersiz yapayım ama bende işe yaramadı. Kendimi hamur işine verdim. Şu an ekmek yapıyorum sürekli, tatlı yapıyorum. Bir yandan da yiyorum. Bence güzel bir süreç ama sonra ne olacak bilmiyorum. Ek olarak online'dan sıkıldığım için biraz daha böyle ailemle, sevdiklerimle evde vakit geçirebileceğim kutu oyunları gibi oyunlara şekilde motive etmeye çalışıyoruz. Kendime dedim ki kendime ayıracağım bir süreç olsun, bir yogaya başlayayım, egzersiz yapayım ama bende işe yaramadı. Kendimi hamur işine verdim. Şu an ekmek yapıyorum sürekli, tatlı yapıyorum. Bir yandan da yiyorum. Bence güzel bir süreç ama sonra ne olacak bilmiyorum. Ek olarak online'dan sıkıldığım için biraz daha böyle ailemle, sevdiklerimle evde vakit geçirebileceğim kutu oyunları gibi oyunlara yöneldim. Bu beni son zamanlarda bayağı motive ediyor. Ek olarak YetGen süreci devam ediyor. 21. yüzyıl etkinliklerini lise ve üniversite öğrencilerine aktardığımız bu etkinliği tamamıyla online kanallara taşıdık. Bu hafta sonu 500'ü aşkın öğrenciye online kanallardan Excel eğitimi verdik ve bu süreçte eğitimin yeniden şekillenmesi sürecinin parçası olmak, online kanallardaki okur yazarlığımı arttırmak ve öğrencilere dokunmak beni aşırı derece mutlu ediyor. Tabii ki aynı şekilde Özyeğin'de Girişimcilik Fakültesi altında verdiğimiz Sektör 499 derslerinde online platformlarda tüm hızıyla devam ettirdik. Bu süreç aslında bizim işlerimizi çok da etkilemedi. Evet, ilk başta zorlandım ancak dediğim gibi adapte olabilme yeteneğimizle bu sürece hızlıca adapte olabildiğimi düşünüyorum. Bundan sonraki süreçte de çünkü şu an yaşadığımız krizden sonra krizlerin hepsi beraber bir potansiyel getirirler. Bence Özyeğin mezunları olarak bu sürecin yarattığı krizden doğacak potansiyelleri görüp girişimci ruhumuzu kullanıp şimdiden geleceğe hazırlanmalıyız. Ben de bunu yapıyorum.